Ne zormuş insanın sevildiğini sanması, tırnaklarıyla kazıdığı bir aşkta tırnak kadar değerinin olmaması. Ben aşkı kıracağını bile bile kalbini sevdiğine vermek ve bundan hiç gocunmamak olarak bildim. Uğruna ölünebilecek yaşamlar bulmalı ve sırf bunun için bile yaşamayı göze almalıydım. Aldım. Tek taraflı sevdim. Boşluktaki yanımı da ona verdim. Gözlerindeki sığınakta kalbimi kalbimden astım. Denize aşık olanlar gelgitine de katlanır dedim. Gitti ama gelmedi. Bir adım bile yaklaşmadı bana. Hep uzakların yakını oldu. Yokluğum belki hatırlanır dedim uzak yerlerden. Ama sevilmeyen hatırlanmıyor gerçekten yitirilmeden. İnsan neler öğreniyor yaşarken. Mesela aşk acısı kalpte oluşuyor ama asıl yarayı ruh alıyor. Yani sonunda her şarkı bitiyor ama hiçbir şarkı ölmüyor. Ölmüyor.